Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ben arkadaşlar video dışı bayağı bir şey yaptım. İşte şöyle alt kata havuz yapacaktım demiştim. Yapacağım. Ama ilk önce işte ben koyun yani kendi video dışı buraya getirdim. Koyun da beslemek için işte şöyle tarla yapacaktım. Koyunun olduğu yere. Hem de koyunu beslemek için tarlayı yapıyorum. Evet, şuradan kovayı suyu dolduralım. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa söyleyin. Bunu kaç gündür söylemiyordum. Dedim şimdi söyleyeyim. Bir tanesi yazmış ki videoya. Minecraft'ın ikinci bölümünü. Birinci bölümüne, ikinci bölümüne mi? Roblox oyna. 7 tane video attıktan sonra Roblox videosunu atmaya geçeceğim arkadaşlar. Yani merak etmeyin, Roblox'a gelecek. Şöyle. Tamamdır. Şimdi de ekebilirim. Ekinleri ekeyim şöyle. Yetmedi yalan. Neyse bunlar büyüsün. Köpek sesi miydi o? Yok yakınlarda köpek. Köpek yavrusu. Buna bağlayamıyor muyum? Bunlar kurt arkadaşlar. Köpek diyorum. Bunu bağlayamıyorum. Neyse.
Akşam olunca kurt bulurum. Akşam olunca kurt bulurum diyorum. İskelet bulurum, böyle bir sürü öldürürüm. Köpek ararım. İşte. Yem veririm köpeğe. Evcilleştiririm. Benim odunum bayağı var, güzel. Ha, 24 tane. 6 yetecek kadar bayağı var. Dur, şu sandıkta var mı odun? Yok. Şunları ben bir alayım. Bunlar şey olsun. Ben de gideyim biraz ağaç toplayayım. Hiç ağacım kalmamış. Büyütürüm şeyi. Ah, kazma kırıldı. Balta kırıldı. Belki başka bölüm neydi onun ismi? Büyütürüm tarlayı. Şunları şöyle yapayım. 20 tane iyi. Şimdilik aşağıya yeter. Tamam. Daha buraya su getireceğim. Dur. Şunları da yapayım. Kır. Şunları şöyle koyalım. Biraz daha gidip odun toplasam iyi olur. Tamam, yok. Şöyle hemen.
Bir stek oldu. Hala bunu yapabiliyoruz ya yani. Yaptım ne diye. Benim okum yokmuş ya. Ha, 3 tane varmış. Yatalım. Şunları alalım. Ne almasını? Pusula. Yapabiliyorum. Hayır yok, şunu biliyorum. Tam taş kesici. Bırcı. Bağıtçı. Piston. Tezgah. Neyse. Bu kadarlık yeter. Birazdan madene gideriz. Şundan da bir tane yapayım yeter. Dur açık kalsın benim kovam. Kovamı alayım. Su şöyle doldurayım gideyim artık madene. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Ben şimdi bir madene doğru gideyim. Ve madene geldik arkadaşlar. Şöyle inelim. Ben madende bayağı bir şey topladım. O ses neydi ya? Neyse. Biz şöyle gidelim. Ben bu madende bayağı fazla şey topladım arkadaşlar. Video dışı.
Şuraya bir meşale koyalım. Hadi gel. Al sen. Al. Al. Şuraya bir şey şuraya koyayım. Şuraya doğru devam ediyor. Aha altın arkadaşlar. Şöyle alalım. Şunları da alalım. Ne olur ne olmaz meşalemiz biter. Demirler. Yine demir ve bitti. Bir sesler geliyor. Ha, burada da demir var. Şurada da demir var. Her yerde demir var. Şöyle geçelim. Bunu ben koydum arkadaşlar. Şurada demir vardı, onu almıştım. Video dışı. Şuraya gideyim. Ha, yok, orası da şeymiş. Gel. Arkadaşlar bir de burada kaybolmuştum. Ben.
Kendim video dışı oynarken. Ama bir dakika. Ama ben buraya gelmişim. Ha, burayı hatırladım. İşte burada da arkadaşlar kaybolmuştum. Şöyle geçelim, buradan çıkalım. Şuraya iki tane kazma yapmıştım. Dur meşaleleri alayım. Arkadaşlar bu sesten korkmayın. Korkunç değil pek. Slime var.
Artık bitireyim. Bugünlük bu kadar.
Bulaşmayacağım.
Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.